Ruhlar aleminden Ferruh. Ruhlar aleminden Ferruh. Geldin mi?
Ha geldi geldi. 18.45 uçağıyla geldi. Bu ne abi?
Yavşaklık yapma oğlum ya. Bir kere de yavşaklık yapma ya.
Ya Çağatay lütfen ya. Bokunu çıkardın iyice yani.
Kızım bu bildiğin porselen fincan.
Suat bırak bunu ya gel. Takılma ona.
Devam et.
Kalkın, boka sarıyorsunuz. Ciddi ciddi yapalım şu işi artık ya.
Tamam, hadi.
Hadi, hadi abi.
Abi kalk koy önüne.
Koyalım bakalım.
Ruhlar aleminden Ferruh. Hadi gel. Seni bekliyoruz.
Gençler hayırlı akşamlar. Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarının üzerinde unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın. Varsa ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edecektim. Sigara. Gençler sigara. Tabii tabii. Teşekkürler. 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 Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun?
Ben mi?
Ne oldu lan?
Bir tek sigarayı kurtarabildim Sabri abi.
Yiyecek filan?
Vardı da doluydu. Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayin vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Ne diyorsun lan?
Adam doğru söylüyor Sabri Bey.
Buyur.
Yeni trend bu. Sadomazo diyorlar buna.